Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben Simay.
Ben Miray.
Biz Misi Kardeşleriz.
Bu videomuzda kutuda ne var çekiyoruz. Sizlerle beraber çok güzel ve çok eğlenceli videolar çekeceğiz.
Şimdiden kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuz başlıyor.
Şimdi arkadaşlar oyunumuzu başlatmak için taş kağıt makas yapacağız ve kimin ilk önce başlayacağını o şekilde karar vereceğiz. Hadi gel bak, taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum ilk önce. Hadi bakalım şeylerimiz gelsin. Arkamda.
Dönebilirsin.
Evet bakıyorum. Ay dikenleri var. Ay elime baktı. Aa ananas. Değil mi? Öyle değil mi? Bakalım. <laughs> Evet ananas.
Evet, ananas.
Doğru bildim.
Şimdi sıra bende tabii ki de.
Bu arada ödülümüz de çikolata.
Çikolata.
Onu da söylemeyi unutmayalım. Evet.
Şimdi hemen bana geçiyor.
Simay. Simay arkasını dönüyor. Buraya koyuyorum bunu. Evet.
Sin.
Bu tabak değil mi? Slime.
Bildin mi? Çıkart şimdi. Evet, acaba doğru biliyor mu? Önden doğru çıkar. Yardım edeyim mi? <laughs>
Evet, doğru bildim, slime.
Oynuyorum.
Güzel çünkü.
Evet. Buraya koy. Böyle koyalım.
Buraya niye koyuyorum?
Evet, şimdi arkamızı dönüyoruz.
Neyse bu burada dursun. Şimdi sıra sende. Evet, sen dönmen gerekiyor.
Evet, sıra bende. Ben dönüyorum.
Ben dönmeyeceğim. Ben böyle duracağım arkadaşlar.
Niye mi?
Dönebilirsin.
Dön abla.
Evet. Bakıyorum. Kedi desem bizim kedimiz.
<laughs>
Dur bakayım. Aa, gözleri o. Bir saniye. Bu oyuncak. Peluş oyuncak.
Ama ne oyuncağı?
Değil mi? Ne oyuncak olduğunu niye söyleyeyim ben?
Neyse peluşum.
Evet, doğru bilmiş.
Evet, doğru bildim.
<laughs> Doğru bildik.
Şimdi sıra bende.
Berabere gidiyoruz şu anda bu arada. Ben arkamı dönmüyorum.
Evet.
Dönebilirsin.
Hemen. Ya bu kozalak değil mi ya? Tamam abla arkanı dön.
Dönüyorum hemen.
Dönebilirsin.
Döndüm. Bakalım ne çıkacak. Ay. Bir şey battı vallahi. Ne bu ya? <laughs> Bilemedim bu sefer. Altı. Bu oyuncak gibi bir şey mi? Oyuncak mı? Değil mi?
Değil. Maalesef bilemedim.
Bu sünger mi? Sünger mi?
Doğru bildin. Sünger de.
Evet, sünger mi?
Sıra bende.
Evet, evet, evet.
Dön.
Ya bu pandik mi? Terlik değil mi bu? Örgüden örülmüş terlik bu normal.
<laughs>
Doğru. Doğru burada.
Oradan niye çıkartıyorsun?
Aynen. Bunu buraya koyacağım. Dön abla arkana.
Evet. Hadi dön.
Aa dönmüyorsun bir dakika.
Evet.
Videoyu sonlandırıyoruz abla.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Bu arada berabere kaldık. Bu yüzden çikolatayı beraber yiyeceğiz.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bu tarz videoları e, gelmesi için yorumlara da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şimdi çikolatamızı <laughs> getirebiliriz artık. Evet. Isır Şimay'cığım.
Görüşürüz. Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz çikolatamızın afiyetle yiyeceğiz. Size görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.